Gibi. Bu sefer farklı bir şey yapayım dedim. Meditasyon okulunun doğuya bakan duvarındayız. Bilenler, burada bizimle beraber çalışanlar bu duvarı çok iyi algılayacaklar. Bilmeyenleriniz için de bir enerji akışı olsun istedim bu duvardan sizlere. Doğuya bakıyor, doğuyu temsil ediyor, güneş doğumunu temsil ediyor, güneşi temsil ediyor. Yukarıda gördüğünüz zaten taç şeklindeki altın güneş taşı olarak tasarlanmış. Doğudan gelen doğuşumuz, o güneşin doğuşu, ilk sabahın ilk vakitleri, doğunun bilgeliği, bize öğrettiği iç huzura ulaşma yöntemleri, kendi içimize dönmemiz, dönüşlerimiz, tekamül sürecimiz, geçmişten getirdiklerimiz, aslında ilk özümüz, varoluşumuzdaki ilk benim dediğim, içimde getirdim dediğim, güneş enerjilerine sahip olduğum benliğimin parçaları, benim de doğumumda bana doğuştan verilen haklar, doğuştan kazandıklarım, burada var olduğum için verilenler, sadece var olduğum için benim haklarım, nefes aldığım için, bu dünyaya geldiğim için, beden aldığım için verilen haklar. Ve bütün onları hatırlayıp onlarla birlikte sizinle şimdi ayın meditasyonunu birlikte pratik edelim istiyorum. Bu ay en önemli temalardan bir tanesi iyileşmiş, şifalanmış benliklerimizi kendimize çağırmak ve böylece bütünlüğümüzü hissetmek. O nedenle de meditasyonu bu minvalde yönlendirmeye karar verdim. Zorlu günlerden geçiyoruz, zorlayıcı günlerden geçiyoruz. Bizi genişletmek, büyütmek, olgunlaştırmak üzere bir takım deneyimler yaşıyoruz. O deneyimleri eğer hali hazırda zaten şifalanmış gücümü aldığım, yaralarımın dönüştüğü, karmamın dönüştüğü, travmalarımın dönüştüğü benliklerimle yaşarsam, o deneyimlerimi karşıma, hayatın karşıma, beni olgunlaştırmak üzere çıkardığı deneyimlerimi eğer zaten güçlenmiş, şifalanmış, olgunlaşmış taraflarımla, benliklerimle karşılarsam çok daha rahat, çok daha anlamlı, çok daha kolay geçerim o derslerimin sınavından. O zaman güzel derin nefeslerle doğudan gelen bilgelikleri içinize doğru çekmeye başlayın.
İlk doğuş anınızda size verilmiş enerjilere, o saf, o temiz enerjilere geri dönmeye başlayın. Yumuşak, güzel nefeslerle. Özüme geri dönüyorum. Karmik olarak buraya getirdiğim şifalandırması gerekilen yerlerimi de şifalandırdığım, geçmiş derslerimi verdiğim, biraz daha yükseldiğim benliğimi hatırlıyorum. Ana iyice geliyorum, yerleşiyorum. Olabildiğince tüm farkındalığımla şu anda andayım. Güzel bir derin nefes alıp, yumuşak, uzun, güzel bir derin nefes alıp boşaltıyorum an farkındalığı için. Buradayım. Nefes alıyorum. Her halimle şu anda varlığımı hissediyorum. Anın içerisine yerleştim. Andayım ve anın içerisine yerleştim. Harika. Şimdi evrenin her neresindeyse, dünyanın her ne köşesine dağılmışsa, zihnimin her ne karanlık yerlerine girmişse, farkındalığımda olan veya olmayan benliğimin şifalanmış taraflarını, o yaralarını sarmış, sevgiyle sarıp sarmalanmış taraflarımı kendime doğru çağırıyorum. Ana, buraya doğru, kendime doğru çağırıyorum. Yumuşakça, ben hiçbir şey yapmadan, sadece niyetlerimle kendi şifalanmış benliğimi, şu anda bende olmayan parçacıklarımı kendime çağırıyorum. Ve izin verin size doğru akmaya başlasın şimdi. Enerji bedeninize, duygu bedeninize, auranıza şifalanmış, parlaklığına, titreşimine, öz frekansına geri dönmüş benliğiniz size doğru akmaya, size doğru yağmaya başlasın. Bir süre buradayız.
Biraz başınız dönebilir. Algılarınız yok olmaya başlayabilir. Bedeninizde istem dışı salınımlar olabilir. Bunların hepsi normal, hepsi doğal. Özünüzün en parlak, en yüksek, en kaliteli parçacıkları size doğru ulaşıyor. Yavaş yavaş o enerji bedeninize, auranıza giriş yapsınlar. Acelemiz yok. Alıştıra alıştıra. Andasınız, buradasınız ve daha da genişlediğinizi, tamamlandığınızı, bütünlendiğinizi hissediyorsunuz. İzin verin tüm sistemlerinizde, fiziksel bedeniniz, zihniniz, kalbiniz, enerji bedeniniz, duygu bedeniniz, tüm sistemlerinizde şifalanmış benliklerinizin o yükseltici hissini yaşayın. Kalbiniz coşkuyla dolsun. Zihniniz daha bir parlamaya başlasın.
Ve anda başka bir bütünlük hissi, başka bir oturaklılık, bambaşka bir halle var olmayı yaşayın. Sonra da yavaş yavaş güzel derin nefeslerle meditatif alanlarınızdan çıkmaya başlayın. Yavaş yavaş, yumuşak yumuşak, güzel derin nefeslerle meditatif alanlarınızdan çıkmaya başlayın. Bu meditasyonu o tamlık hissini, bütünleşme hissini, şifalandığınızı yeniden fark etmek ve hissetmek için istediğiniz her zaman uygulayabilirsiniz. Ayın meditasyonunu özellikle ve genellikle MO Plus üyelerimize açıyorum. Ekim ayı çok hızlı, çok farklı, bambaşka bir ay olacağı için şu anda tüm takipçilerime açtım bu meditasyonu. MO Plus üyeleriyle birlikte bizi takip eden herkes, takip etmeyen herkes bu meditasyondan faydalansın diye buraya size sundum. Umarım fayda sağlar. İhtiyacı olduğunu düşünenlerle de lütfen paylaşın. Yorumlarda buluşalım. Nasıl hissettiniz? Güzellikler olsun. O bütünleşmenin, tamlık hissinin yükseltici hissi sizlerle olsun.